Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'ndeki oylamada Azerbaycan heyetinin yetki belgelerinin onaylanmamasına tepkiler sürüyor. Türk Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada yapılan hatadan dönülmesi istenirken Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nin Güney Kafkasya'daki barış çabalarına odaklanması gerektiği belirtildi.
Assembly once the conditions of the rules have been complied.
Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi son oturumunda tepki çeken bir karara imza atıldı.
Miz Mikhailova is absent.
Azerbaycan Ulusal Heyeti'nin yetki belgeleri onaylanmadı. Alınan karara Türkiye'den tepki gecikmedi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada bu kararın demokratik değerlerle bağdaşmadığı belirtildi.
Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nin Azerbaycan Ulusal Heyeti'nin yetki belgelerini onaylamama yönündeki kararından esef duyuyoruz. Bu karar demokratik değerlerle bağdaşmamaktadır ve temsil hakkına aykırıdır. İşbirliği ve diyalog kanallarının kapatılması anlamına gelen bu adımın bölgede barış ve istikrarın sağlanmasına hizmet etmeyeceği de açıktır.
Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi bu hatasını en kısa zamanda düzeltmeye ve Güney Kafkasya'daki barış çabalarına odaklanmaya davet edilmektedir ifadelerine yer verildi. Azerbaycan'ın uluslararası hukuka uygun şekilde askeri ve siyasi yollarla Karabağ'da işgal ve saldırganlığa son vermesi Ermeni lobisinin etkisi altındaki bazı batılı ülkelerde rahatsızlık uyandırıyor. Bakü ise Batı'nın çifte standardına sessiz kalmıyor. Azerbaycan son derece sert ve anlamlı bir reaksiyon göstererek skandal kararın alındığı oturumu terk etmiş. Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi ile işbirliğini süresiz olarak durdurmuştu.